Evet arkadaşlar, bugün GTA 5'te ninja kaplumbağalar olacağız. Ben Leonardo, bu Rafael, şuradaki de Donatello.
Şu an benzemesem de.
Michelangelo nerede beyler?
Salak yanında oturuyor mal.
Michelangelo, İn arabamdan. İn lan.
<laughs>
Heh, tamam. Şimdi ilk önce arabalarımızı yapacağız. Sonra tiplerimizi yapacağız. Sonra da millete korku salmaya gideceğiz. Ben gidiyorum Michelangelo.
Ninja
Gizli operasyondayız. Shredder'ı öldürmemiz lazım. Arabanızı iyi yapın. Evet, yeşili güzel. Oh. Tam bir ninja kaplumbağayım. Kendimi tam bir Leonardo gibi hissediyorum. <laughs> Tamam, rengi öldü. Şimdi tekerler kaldı.
rengi öldü mü?
Önü de yapacağım.
Allah rahmet eylesin tabii.
Arkayı da değiştireceğim. Tamam. Ben hazırım. Leonardo hazır beyler.
Benim lan.
Leonardo görevi hazır.
Donatello ne? Ne hazır?
Leonardo. Bana boss Leonardo diyeceksiniz.
Ben short Leonardo Capri.
Sen kim bok lan?
<laughs>
Kim alıyor bunu buraya ya?
<laughs>
Bak her gün soruyor.
Beraber.
İyisin Tokyo. Donatello s*** yerine git. Sarma arabama Donatello.
<laughs>
Ya otur yerine, otur otur.
Geliyorum ya.
Dur ne ne?
Rafael! Rafael!
Tutmayın beni.
<laughs> Rafael yerine otur. Senin belanı ama koyarım.
Sakin. Arabalarımızı deneyelim. Bir kere sen.
İn arabamdan.
Hadi bir kere bin.
Allah belanı versin.
Konu aferin size.
Anam iyisin Tokyo. Ne ya? Ben <laughs> Leonardo sizin lideriniz
Bak bak.
<laughs> Manyak.
beyler. Ben kaptan seçildim, adam olacaksınız.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Kafamı bozma lan benim.
<laughs>
Allah!
Beyler izleyin bak.
Savaş çıktı. Kaplumbağalar savaş etmez.
Bak 3 2 1 şok beyler.
Kaplumbağa kaplumbağayı vermez. İzleyin beyler. Şeytan ajanlarından istihbarat aldım. İlerideler. Düz git.
<laughs> Salak bana çarp pat.
Zekalı. Shredder'ın ajanlarından istihbarat nasıl alıyorsun amına?
Ya ararım.
Onlar Shredder.
Pizza verdim onlara. <laughs> Pizza ile ikna ettim onları, Shader'ın ajanlarını.
<laughs> Biz de
Bunlar Shader'ın arabaları. Saldırın kaplumbağalar.
<laughs>
Saldırın onlara. Bana değil. Salak Miki.
<laughs>
Salak biz birleşince daha güçlü oluruz.
Birleşince daha güçlüyüz. <laughs> Saldırın onlara.
Ya
Çık lan.
Geber.
Ne oldu?
ateş etme.
Ağzına sıçtım. Leo! Tamam, sıkıntı yok.
Ne oldu? <laughs> Sakin ol Rafi. O
<laughs> Oha araba uçtu.
Geçmiş olsun.
araba niye uçtu lan? Sakin ol.
Ya amına kodumun Michelangelo'su.
<laughs> Michelangelo form yapıyor.
Ben gelmiyorum ya.
Beyler.
<laughs> Rafael arkada kaldı. Donatello sakin ol.
Beyler uçmayı öğrendi.
Beni izle. Bizi görmemeliler.
Adamları oha.
Oo, koydum onu. Rafael arkada kaldı, yazık, kıyamam.
Beni bekleyin. Çekil.
Kaç kaç.
Görev yerine çok ağırlaştın. Gelin beyler. İlerideler. Hazır mıyız?
Ağzına sıçtığımın topu seni.
Kaplumbağa team. Kaplumbağa team gelin, ilerideler. Görüyor musunuz rakibi?
Ye onu Donatello. Ye onu.
<laughs>
Görüyor musunuz? Rakip karşıda.
Senin kapın yok.
Saldırın beyler.
<laughs>
Allah.
Sakin olun ya. Saldırıyoruz.
Aynı.
Hücum. Hücum. Hücum.
Kime saldırıyoruz?
Hücum. Go. Go go go.
Allah belanı, yoldan çıktım. Yoldan çıktım.
<laughs>
Lan üstüme bindi amına koyayım.
Saldırın.
Oha o ne lan?
Shader'ın ajanları. Geber.
Go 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 go.
Geber.
<laughs> Aha burada.
Vurun. Vurun. Ananı hayır.
Uy!
Rafael.
Rafael.
Öldük evlat.
<laughs> Michelangelo beni al.
Artık kabuksuz birer kaplumbağayız.
Michelangelo arkadayım. Git Rafael'e git. Rafael'e al ileride. Al al. Michelangelo'yu al.
Beni alın. Beni alın.
Michelangelo bin. Michelangelo bin.
Hayır.
<laughs> Hadi çabuk.
O nasıl almak?
Polisler saldırıyor. Yardım edin ne olur.
Sana şeyi al.
Ya
Vallahi ölüyorum.
Rafael'e al.
almayın almayın.
Ölüyorum.
Rafael'e al.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Rafael'e al çabuk.
Bana durun.
Rakip ileride. Rakip ileride. Hücum. Şu beyaz aracı takip et.
Enes FPS moda geç, FPS mod.
Beyaz aracı takip et.
<laughs>
Hazır mıyız kaplumbağa tim? Beyaz aracı.
Ya.
Adamın insan şurtu var lan.
Saldırın. Allah.
Allahu Ekber.
Tarayın.
Beyler söylediğiniz zaman arabamı çağıracağım.
4 kaplumbağa bir kabukta. Hadi bakalım.
Kaldırın. Dön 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 dön. Tam tur dön. Biz niye bomba kullanamıyoruz ya? Ateş beyler. Ha, Allah belanı. Füzeli adamı vurun. Füzeli adamı vurun.
Roketlere çarpma sakın.
Adam hayır düzgün lan salak. Ya geri zekalı ya.
Aa!
Kafanı Michelangelo.
Ay binme.
Donatello.
Rafael bir sakin ol.
Benimkine bin.
<laughs>
<laughs>
Donatello'ya kötü, kötü davranmayın.
Benimkine bin.
O da kaplumbağa.
Dur arabayı ittir, arabayı ittir.
Benimkine bin.
Kaplumbağa kaplumbağaya zarar vermez.
<laughs>
Lan yeter lan.
Arabayı ittiriyorum.
<laughs> Gel.
Bırak onu, rahat bırak. Donatello arabana git. Ya yavşak arabayı nereye gitti da? Gel Donatello.
Gel evlat gel. Gel.
Donatello sakin ol. Gel arabama bin.
Gel seni kabuğuna götüreyim. Gel kabuğuna.
Donatello bin.
Ya ben bunu sevmiyorum ya.
Gidiyoruz beyler, beni izleyin. Allah belanı. Aa!
<laughs>
Aa! Önümüzde.
Beyler.
Beyler right.
Allah belanı.
Ben söylüyorum oğlum.
Beyler bu çiçeğe çarpmayın.
Hoppa.
<laughs> Kaplumbağa bon.
Sıkıştı amına koyayım.
Yürüyün.
Beyler çıkmıyor benim araba.
Sakin ol Michelangelo belanı. Abi dur, önüme bakamadım o sırada. Ya ne yapıyorsun?
Ne?
Shredder geldi beyler.
Ya yok yok.
Helikopter.
Beyler Shredder'a saldırın.
Üstümüzde Shredder var.
Shredder'a saldırın. Shredder.
İsmi Muhammed yapıp disguise olmuş.
Shredder.
<laughs>
<laughs> Disguise.
<laughs>
Muhammed ismine disguise olmuş Shredder.
Patlatın patlatın tarayın. Aa Shredder atladı.
Atladı amına koyayım.
Paraşütle sıkın.
Tuttum.
Shredder takla atıyor.
Oh takla attı.
Shredder yazı yazıyor.
Muhammed o, Muhammed Shredder değil.
Lan vurmayın diyor. Vurun. Shredder'ı vurun. <laughs>
Shredder lan vur. Koskoca Shredder lan
Aha.
Aha vurdum vurdum vurdum.
vurmayın diyor amına koyayım.
<laughs> Shredder'ı öldürdük beyler.
Çatıya düştü.
Gidebiliriz, yürüyün. Beyler
Hadi go.
Ay bu şey.
roket tren. Roket Shredder geldi. İn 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 araçtan in. Füzeyi çek. Füze alın beyler, sıçtık.
Aa atıyor atıyor vallahi atıyor lan.
Az siktir lan harbiden ha.
Shredder'a saldırın.
Harbi atıyor.
Oha.
Yine arabadan in.
Dur bende bu, bende bu.
Shredder uçak almış.
Amına koydum onu.
Aaaa! Shredder beyler.
Kendi kankası çarptı.
Oo.
Arabaya bin.
Helal
Ağzına sıçayım.
<laughs>
olsun.
<laughs>
Yardım edin.
Batur'un yapay zeka.
Lan Rafael ayağa kalk.
Amına koydum.
Rafael.
Kaç kaç kaç, adam geliyor, adam geliyor.
Arabaya bin, arabaya bin. Rafael'in arabasına binme sakın.
Oha.
Baturay ayağına geldi Baturay.
Aa Enes ana vurulduk. Vurulduk. Kaplumbağayı vurdular.
Vuruldu.
<laughs>
Kim lan bu?
Beyler taktik bıçak. Saldırın. Kılıçları silahlarınızı çekin. Bıçakla koşun. Aman vere. Vurdu beyler. <laughs> Kılıç işe yaramıyor silah karşı.
Rafael'e güvenin beyler. Rafael'e güvenin. Pardon.
Oo.
Rafael neden
Pardon.
Batur'a.
Donatello'yu vurdu? Bin. Bin Michelangelo.
Bin üstüne atla, üstüne atla, üstüne atla.
Sen de bin Donatello.
Oğlum Allah.
Allah belanı versin. <laughs>
<laughs>
Heh.
Hadi gidelim. Hadi Rafael.
Let's go, let's go. Allah özür dilerim gel. Gel Ogi
Hadi.
Donatello'yu da al.
gel.
Donatello'yu da al.
Gel.
Obi.
Shader'a saldırı kaplumbağalar. Füze atıyor.
Acaba ben mekaniği arasam patlatır mı arabayı?
Shader burada. Shader burada. Ya Shader.
Uy!
Beyler sıçtık.
Öleceğiz. Öldük.
Lan
Aa!
Ölmedik, ölmedik.
oğlum. Kabuğum.
Vursanız da amına kodumun Shader'ını, niye duruyorsunuz?
Vuruyorum.
Niye AFK'sınız?
Şu an uçmayı öğrendim.
Hani bizim kız bir tane dostumuz vardı, muhabir. Helikopterini çağırmasını söyledim. Mary adı, Mary. Beyler karşıdaki Shader vurmalıyız.
Emerisi be. April amına koyayım.
Shader bizi avlıyor.
April.
Shader karşıda.
Ya dur dur, helikoptere zarar gelmesin. Enes sen bin.
Vurma.
Enes çabuk bin.
Rafael vurma, Rafael vurma, Rafael.
Enes bin.
Rafael. Shader'ı vurun, Shader'ı vurun, karşıdan sıkıyor. Füze attı, geliyor. Füze geliyor.
Ağzına sıçtım onu.
Hayır.
Bin bin. Abi ya.
Of.
Kapalı.
Beyler.
Geliyoruz, dayan. Shader gelecek.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Shader gelmeden.
Abi şu an görüntü müthiş Enes.
Özür dilerim
Dur lan!
Lan al bizi
kardeşlerim.
<laughs>
gerizekalı. Bizi al.
Özür dilerim.
Daha gel gel.
Tamam hadi hadi.
Bizi al çabuk.
Gel daha gel daha.
Füze atıyor.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Batur zıplayarak gideceğim Batur.
Füze geliyor. Shader.
Ben alacağım.
Koşun kaplumbağalar, daha çekilin.
Daha
Çağırdım.
April'ı arayıp helikopter söyle. Donatello.
Geldi.
Ben yemiyor diyor, ben atlıyorum diyor.
hadi.
Shader jet kaldırıyor beyler. Shader indirmem lazım.
Yok artık.
Shader jet kaldırıyor.
Dön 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 dön.
Shader jet kaldırıyor.
Bluefit mi?
Dur kafasına ineceğim s**in.
Bluefit birazcık manevra yapsan iyi olur.
Allah belanı gerizekalı.
Ben çarparım.
Gerizekalı. Selam selam Donatello. Güzel şeyler tasarlıyorsun.
Beyler
Tebrik ediyorum.
Merhaba.
arka kapı aç, arka kapı aç.
<laughs> Merhaba.
Teşekkür ederim. <laughs>
Merhaba, eyvallah canım.
Enes ben atlarım bak ha.
İndirsene onu.
Sen yap.
Altı.
Kaplumbağalar yedik beyler.
Beyler öldünüz.
<laughs> Pasif ol, pasif.
Beyler <laughs> Kaplumbağa işin, kaplumbağalar çılgındır.
Pasif moddan çıktım.
Lan bir roket attı.
Arkamızdan yolcu uçağıyla geliyor. Öndeki yavaşla. Kaplumbağa bir, kaplumbağa bir yavaşla, üstüne bineceğim.
Kanka üst altına otur.
Yavaşladım.
Altın.
Kaplumbağa bin, üstüne
Abi.
Aha aha.
bineceğim, dur.
Çok güzel.
Geliyorum.
Devriye geziyor etrafımız. <laughs>
Geliyorum.
Beyler hazır mısınız?
Kanka kitle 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 kitle
Yapma salak.
Tamam tamam hadi.
kitle.
Ben sizin eskortunuzum.
Hadi gel. Hadi gel.
<laughs> Kanka altımızda dur, altımızda.
Dur üstüne bineceğim. Vallahi dur lan, efsane olacak.
Hadi.
Dur hadi dur.
Hadi yaparsın hadi.
Hadi.
Bekle, dur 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 dur.
Hadi.
Abi. Abi. <laughs>
Kaplumbağa bir sakin ol. Kaplumbağa bir. Kaplumbağa bir sakin ol.
<laughs>
Ah be hadi.
Kaplumbağa bir.
Hadi inersin.
Sakin ol, yapıyorum.
Hadi Enes.
Bir saniye, bir saniye dur.
Kanka düz uç sen de Batur'a aşağı doğru eğim al.
Tekerini aç. Tekerini aç, patlarsın yine tekerini diyor.
Nereye gittin lan? Dur.
Bu.
Düşme salak. Düşme, üstüne bineceğim. Düşü, irtifa kaybetme, irtifa kaybetme. Yukarıda kal ya, <laughs> yukarıda kal.
Ya buna çocukla arası yok bunun ya.
Heh, yaklaşıyorum. Sakin, öyle devam et, öyle devam et, öyle devam et.
Kanka yalnız map'in sonuna geldik.
Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Çok güzel. Teşekkür ederim canım benim.
Çok güzelsin. Çok çok güzelsin.
Hadi.
Hadi hadi. Kaplumbağa bir başarılı. Hayır, kaplumbağa bir.
Dur yamulttun. Bir dakika.
Yukarı gitmen gerek.
Rotasyon yapıyoruz. Dönelim.
Öyle mi olur lan?
<laughs>
Ulan.
Ayu ayu.
Benim lütfen.
Kaplumbağa bir, ölmek istemiyorsan sağa çek. S*** belanızı.
Sağa çekme demek lan. Çekiyorum.
<laughs>
Sıçtık beyler.
Hayır.
<laughs> Hayır. Kaplumbağa bir topla kendini.
<laughs> Aa jet geliyor.
Kaplumbağa bir.
Jet geliyor.
Dur indireceğim onu, nerede? Allah vuruldum beyler. Beyler kanadımdan vuruldum. İyiyim, sıkıntı yok.
Tamam dikkat.
Hayır. Bu uçakla olmaz o.
Hayır oğlum yapma şöyle
Olur olur.
Beyler vuruldum.
salak salak.
Sıçtınız.
Güvendesiniz tamam güvendesiniz. Sıkıntı yok.
Ben vuruldum beyler. Beyler vuruldum. Sıçtınız, atlayın. Atlayın, geliyor.
Yok yok atlamayın atlamayın.
Snyder geliyor.
Geliyor.
Snyder geliyor.
Atla.
Dikit geliyor.
Söyle bakayım kaldırabileceğim.
Leonardo tank atak. Det deret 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 det deret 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 deret.
Beyler bence Defeat kaldıramaz.
Leonardo tank atak. Leonardo tank atak.
Kanka işe yaramadı galiba Leonardo tank atak.
Hayır, yaşıyor.
<laughs> Beyler binin.
Geber.
Şş, hadi gelin.
Leonardo tank atak başarılı.
Helal be. Ha git kalk.
Heh.
Heh.
Heh, tuttu tuttu.
Kalk.
Oo, kaplumbağa kaldırma görevi.
Tamam. Hadi hazırız.
Rafael'i kaldırıyoruz.
Baturay FPS'ye geç. Baturay FPS'ye geç.
Rafael'i kaldırıyoruz. Atladı beyler, atlayın.
<laughs> Atlamadı amına koyayım.
Ha.
Hadi.
Shift team. Team Rafael hazır mısın?
Let's go, let's go, let's go. Hazırım.
Daha geçen gün kanalizasyonda birlikte pizza yerdik. Bugünlere ne zaman geldik?
<laughs>
Yemin.
Hazır mısın uçak kardeşliği?
Bu jet kim?
Bas.
Özel jet kim?
O Michelangelo.
Ben bineceğim inşallah bu yıl.
Bak geri zekalı, bak hareketlere bak.
Ya aptal ya.
Titan'a kafa attı ya. Titan'a kafa attı ya. Tank var.
Tank mı var?
Michelangelo bekliyor.
Nikola Tesla patlattım. Tankı koydum.
Tamam güzel.
İşte Leonardo olmak bunu gerektirir.
Tebrik. Nerede o?
Nerede oğlum? Titan'ı söyleyin. Titan nerede?
Nerede o amına kodumun eliti? Dur lan dur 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 dur.
Titan'ı kim aldı? Lan dur. Allah belanı versin.
Tanka bak.
Ödüm patladı.
<laughs> Dibimden geçti.
Kaldır Titan'ı artık.
Titan nerede?
Ben kaldırıyorum.
Kaldır. Evet evet. Donatello Titan'ı kaldırdı. Bunu yapabileceğini biliyordum. Bu beyin sadece sende var.
Hadi Donatello.
Aa, Shredder yakaladı.
Donatello arkandayım.
Shredder
Hayır
Hadi ben
yakaladı.
şeydir değil o.
yakalıyorum. Ben yakalıyorum.
O biziz. O biziz.
Korkma korkma.
Arkandayız Donatello. Sen düzgün.
Hadi let's go let's go let's go.
Michelangelo'yu bitirip bırakamayız. Michelangelo yanına geliyorum.
Eğlenceli öldüreceğim. Acısına son vereceğim.
Michelangelo.
Korkmayın.
Şeydir bitch. Şeydir'in amına koydum. Allah kanadım koptu. Kanadım koptu.
Ya Enes senin ağzına sıçayım.
<laughs>
Allah vuruldum.
Götlerimle gördüm.
Dostlarım, Shader'ı öldürdüğüme göre görevimiz burada son bulmuştur. Evimize dönebiliriz.
Seni tebrik ediyorum Leonardo.
Michelangelo, Donatello, Rafael.
Yeah.
Özel kaplumbağa son trekini.
Gel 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 gel. Rafael öyle kal. Rafael yavaşla biraz. Biraz yavaşla Rafael. Yavaşla.
Yeah.
Yavaşla.
<laughs>
Yavaşla. Yavaşla Rafael. Burası değil, yanlış geldik.
Oğlum tam tersi salak.
Yanlış.
Götür beni Donatello.
Gökyüzünden indi adam ya.
Yuvamıza dönme zamanı Donatello.
Takip et beni minik dostum.
Nerede bunlar? Ha, geliyorlar.
Woohoo! Çılgınmayı seviyorum.
Yavaş gelin lan.
Yeah, işte kaplumbağa mekanı. Ne yapıyorsun Michelangelo? Ne yapıyorsun Donatello?
Kanka.
Pardon.
Michelangelo Allah belanı versin arabaya. Yapma. Twitter ustacım, bize söylemek istediğin bir şey var mı? O kadar süreden sonra yendik.
Demek Shredder'ı öldürdünüz.
Teşekkür et bize.
Aa sıçtı.
<laughs> Evet, öldürdük efendim.
Benim yıllardır yapamadığımı siz
Hayır.
Çekil bak.
yaptınız.
Hayır.
Evet, yaptık. Yaptık.
Tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Ama kaplumbağaları.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. 2 saattir bunu çekiyoruz. Siz çok daha çok daha çok kısa izleyeceksiniz. Keseceğim çünkü bir sürü yeri kötü yere. Ama hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Siz de gelsin. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Beğenmeyi unutmayın aşağıdan videoyu. Burası çalışma alanı ya.
Abi tamam dur yok.
Neyden yapalım arabayı? Bence Title Block'tan yapalım. Bak şundan.
Çekil be, çekil be.
Metalden yapıyorlar ha.
Bak ya.
Şerefsizler.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Biz alırız ha.
Tamam, biz havalı araba yapalım. Bizimki böyle şey olsun.
Oğlum tuvalet mermeri lan bu.
Tuvalet nerede?
Bak başka bir şey yap.
Üstüne tuvalet koyacağız. <laughs> Şuradaki tepeye kadar.
Bak şundan yap.